Merhaba sevgili kardeşlerim. Bugün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel isimlerinden Hakim ismini anmaya çalışacağız. Onun anlamı üzerine bir sohbet yapmaya çalışacağız. Hakim, hikmet sahibi, bizim de dilimize girdiği gibi hükmeden e, hakim anlamında. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem hikmet ehli, yani Allah'ın muradını bilen, Allah'ın sırlarına tabi Allah'ın bildirdiği kadar vakıf olan, ayetlerin açıklamalarını en güzel şekliyle bilen, bilen, alemi yorumlayan, yaratılışı, gerçeği, gerçeğin özünü en iyi bilen, anlayan insan demek hakim. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de يَتْلُوا عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ ayetinde Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Allah-u Teala tarafından nazil oluyor ve sana, seni biz insanlara Kur'an'ı okuyasın, ayetleri okuyasın, onları temizleyesin, onlara kitabı ve hikmeti öğretesin diye görevlendirdik. Cenab-ı Hak böyle bir görev vermiş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Yani Kur'an-ı Kerim'in açıklamalarını, derin sırlarını, hikmetlerini de bildirmek gibi bir görevi var Resulullah'ın. Tabii ki Kur'an-ı Kerim'in dışında Cenab-ı Peygamber'e Allah-u Teala'nın vahyettiği de bir gerçektir. Onun her sözü bir hikmettir, bir ayettir. Ve mâ yantıku anil hevâ in huve illâ vahyu yuhâ. Onun söyledikleri nefsi havasından değildir. Onun söyledikleri Allah'ın vahyidir. Yani onun sadece sözleri değil, yaşantısı, durması, kalkması, gülmesi, oynama, oynaması ki çok az vardır. Bir spor oyununu kastedebiliriz. Veya ashabının oyunlarını seyretmesi, onları e, onaylaması dahi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatının hikmetlerindendir, anlayışındadır. Tabii ki Kur'an'ın tefsiri çok önem arz etmektedir. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah şöyle buyurmaktadır. Allah ölü etini haram, e, kurbanları veya besmele kesilmiş hayvanları helal kılmıştır, domuz eti hariç. Bu durumda e, ashab-ı kiram balık durumunu, balık etini soruyor. Balığın durumu nedir? Balık oysa ki ölü bir hayvan olarak insanın eline geçer, avlanır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem deniz temiz, ölüsü de temizdir buyurmuşlardır. Yani balık etini e, diğer ölü etlerden ayırmıştır. Bu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hikmetidir. Allah'ın ona bildirdiği başka kanaldan bir bilgidir. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Hızır Aleyhisselam'ın e, ilimlerinden, hikmetlerinden bahsedilir ki bu bilgiler, bu ilimler yani görüntüde anlaşılmayan ama özde gerçeği yansıtan veya gerçeği yaşatan bilgiler vardır. Tasavvuf bilgileri, gönül temizleme, nefsin tezkiyesi, marifetullah, rü'yetullah, tecelli anlamındaki böyle kelimelerle anlatılmayan ama mana aleminde, gönül aleminde, ruh aleminde yaşanan pek çok bilgi de hikmet mesabesindedir. İşte bütün bunlarda Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın en çok lütfettiği bir kuldur. Ayrıca hukuk meselelerinde de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hükmetmiştir, hakimlik yapmıştır. Medine'de soylu bir kadın, zengin bir kadın hırsızlık yapıyor ve bunun hırsızlığını örtbas etmek için elçi olarak Peygamberimizin e, sadık e, dostunu ona gönderiyorlar. Diyorlar ki sen rica et de bunu e, geçsin, bu cezayı vermesin, hırsızlığın cezası olan had cezasını ona uygulamasın dediklerinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a andolsun ki bu suçu Hazreti Fatıma, kızım Fatıma dahi işlese onun dahi cezasını veririm Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Ve şöyle e, ikaz etmiştir. Sizden önceki ümmetler cezaları zayıflere, fakirlere uyguladılar. Zenginlere ve despotlara, güçlülere uygulamadılar. O sebepten helak olup gittiler. Sakın ola ki siz onların yoluna düşmeyin, onların durumuna düşmeyin diye ashabını da uyarmıştır. Yani Peygamberimiz gerek hukuk işlerinde e, gerekse manevi Kur'an-ı Kerim'in ve e, İslam'ın manevi, manevi açılımlarında, irşatlarında ve Allah'ın sırlarını anlamada, kavramada en yüce bilgindir, eşsiz bir insandır. O Allah'ın ayetlerine mazhar olan, Allah'ın sonsuz tecellilerine mazhar olan, bizim zahiren göremediğimiz pek çok ilimlere vakıf olan ilmin şehridir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ben ilmin şehri, şehri Ali kapısıdır buyurmaktadır. Kim ki ilim şehrine varmak ister, Ali'nin elinden tutması gerekir. Asırlar boyu hikmet ehli, hikmet avcıları, hikmet arayıcıları kesin olarak Hazreti Ali'ye ulaşma, onun eline tutma, onun eline ulaşan ellerden bilgi ve hikmet ahsetme yolunu takip etmişlerdir. Başkaca da yol yoktur. Çünkü ilmin şehrine ulaşan kapı Bab-ı Ali'dir. Hazreti Ali'nin gönlüdür. Bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allah vardı ve Allah ile birlikte hiçbir şey yoktu. Yani yalnızca Allah vardı.
Ashab-ı kiram bu hadisin derin anlamını anlayamıyor ve Hazreti Ali'ye soruyorlar. Bunu biraz açıklar mısın? Hazreti Ali Efendimiz o hikmet şehrinin kapısı şu anda öyledir buyurmuşlardır. Şu anda Allah vardır, Allah'tan başka her şey yoktur. Kelime-i tevhidin en yüce manası la mevcude illahu bu sırrı anlatır. Yani hakikatte vacibül vücud olan, hiçbir varlığa muhtaç olmayan, samet olan, İhlas suresinde anlatılan o ehed vardır. Onun dışındaki bütün varlık onun enerjisiyle var olmaktadır. Onun kudretiyle var olmaktadır. O varlık kudretini, tecellisini onların üzerinden çektiği an bütün mahluk yokluğa gömülür gider. Hiçbir şey var olma sürecini hayatta sürdüremez. Zaten her şey küllü men aleyha fan ve yebqa vechu rabbike zül celali vel ikram ayetinde anlatıldığı gibi yalnız Rabbinin veçhidir baki olan, zatıdır baki olan. Onun dışındaki her şey yokluktadır. Bu yokluğu, bu hikmeti gören arif olur ve de Allah'tan başka hiçbir şeye iltifat etmez ve onun yoluna canını başını kor, onun aşığı, onun kulu olur. Görüşmek üzere. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebî. Ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Şüphesiz Allah ve melekleri peygambere salat ederler. Ey iman edenler! Siz de ona salat edin ve teslimiyetle selam verin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Yağmurların altında sırılsıklam, çölde yapayalnız bir ceylan Alim. İnciler kıskanır gözyaşlarına, sabahlar yüzünle ağarır Alim. Ey Alim, Alim, Şah-ı Merdan Alim. Kalbin fezalardan daha yücedir. Melekler peşinde sürünür Alim. Ay ve güneş alnından nurlar toplar. Yüzün rengi, rengi Rahmandır Alim. Ey Ali, Ali, Şah-ı Merdan Ali.
Çocukken peygamberle namaz kılardın. Hallerin yaşayan Kur'an'dır Ali'm. Bilal cihad için nida etmeden savrulur yerlerde saçların Ali'm. Ey Ali, Ali, Şah-ı Merdan Ali'm. Seherlerde Allah Allah tesbihin açardı binlerce kapılar Ali'm. Resul yanağınla buldu ülfeti, İslam gayretinle yayıldı Ali'm. Ey Ali, Ali, Şah-ı Merdan Ali. Bakışların sekiz cennet gibidir, yüzün kaşın levh-u kalemdir Ali. Denizler mürekkep olsa da senin, vasfını kitaba dökemez Ali. Ey Ali, Ali, Şah-ı Merdan Ali. Can Ahmet'in canı sensin, kanı sen, Hasan'la Hüseyin sendendir Ali'm. İlmin bellesine varan yolların, kapısı kilidi sendedir Ali. Ey Ali, Ali, Şah-ı Merdan Ali.